Evet millet, hepinize A Year of Rain'in yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkleri açıklama kısmında mevcut. Chapter dörtten devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Abi aslında bir haberim var. Ben burayı oynadım. Ee, videosunu da alıyordum. Şöyle bir şey oldu. Şimdi oyunda niye olumsuz oy verdikleri hakkında birkaç tane fikrim oldu. Oyunda save sistemi yok. Hani bu kötü bir şey. Ben buranın yirmi dakika videosunu çektim. Anlatımını yaptım. En son boss'a gittim. Yanlışlıkla bir yere bastım, öldüm. Save olmadığı için baştan başlamak zorunda kaldım. Biraz sinirlenerek çıktım. Videoyu falan sildim. Oyunu sildim. Tekrar yükledim.
I tend to consider it a sad fact that dwarves are among the
Sonra dedim ki başlayalım. Bölümde şu gizli tüneller vardı, hatırlıyor musunuz? Onlarla alakalı. Bir tık hızlı gideceğim. Anlatımını yaparak gideceğim. Şu kulaklığımı takayım.
I like it.
Bunları bir verelim. Evet, tüm, tüm hero'larla gidiyoruz burada. Şunun skill yok.
Brighter than the sun.
Şu tamam. Şöyle.
Orders.
Oh, gods.
Tamam.
Give me a
Abi buradaki amacımız tünelde, tünellere giriyoruz tamam birazdan.
Be a nest down here.
Tünellerde bulmacalar çözerek o şekil ilerlemek.
Mm.
Yalnız sen neredesin?
We are the
The enemy's upon us.
Geliyor.
beacon.
Geliyorsun, gelmemiş ki bile ya.
The shadows are my ally. Now you see me. Don't falter.
Kesin. Sen şunu çıkar.
Stand tall. Every night will end.
Gidelim abi.
I will do as asked.
Tilyard'ı bulmamız gerekiyor. İlk önce Tilyard'ı buluyoruz. Bu Tilyard ve Brown bize gerçek görüş sağlıyor.
Dark.
More of them.
Why are they so twitchy?
Yakınımızdaki pardon Tilyard sağlıyor sadece. Yakınımızdaki şeyleri görüyoruz.
They can't
Oh, I know that feeling.
Görünmezleri falan.
Give me a moment.
Huh? Aye?
Bir at sen fireball'ı.
Don't get burned.
Bundan koy.
We are the beacon.
Ya o can sıkıcı bir durumdu ya.
It's us.
Çünkü şöyle abi. yirmi dakika oynuyoruz, hani bu bölüm yirmi dakika tamam. İleride bir buçuk saatlik bölümler olacak belki, tamam mı? Ne olacağı belli değil.
One.
Birazcık sıkıntı yani. Anlayacağım. Aha açıldı kapı. Poligon çok değişik bir şey. Baksana kocaman ha diğerlerine göre.
What the hell?
Hatta ne cehennem.
Tillian! Oh!
Tilyard bu.
I
Beni buradan kurtarmanız lazım diyor. Evet döndü bize.
We have a
Keselim şunu. Tilyard gel buraya Tilyard.
May Lady Luck smile upon you.
Şuraya şunu koyalım.
Don't falter.
Sonra şunu koy. Şunu at.
I am here. But where is my...
What were you...
Thinking, you irresponsible clayhead!
Ne yapıyordu?
You worry too much.
Olumsuzluk, tamam.
Everything is fine.
Bir de keşke vermeseydik ya.
You call this fine? Can you two please?
Bu aynı zamanda iyileştiriyor Tillyard. Buraları geçiyorum abi.
Now that you're safe, I'm inclined to murder.
Never seen one so big. Oh, sod off.
So, what did you find?
Bunlara bir bakalım.
I'll show you.
Aynısıymış, tamam.
Come along.
Stand tall. Every night will end.
You need someone tracked.
Botu boş ver, şunu al.
Dark times kindle fierce hope.
Tamam mı? Sen de şunu al. Ha o pardon doluymuş, tamam. Hadi gidelim.
We are the beacon.
Here, there.
Şurada genellikle şuraya Tillyard'la Drone'u koy.
Take a closer look and... Ta-da!
I don't quite understand these runes.
Abi çıldıracağım ya, şöyle gelin.
But let me try something.
İkisini koyuyorsun abi buraya.
Everything is connected.
Sonra belli bir süre sonra kapı açılıyor.
Light of dawn be with you. Stand tall. Every night will.
Şöyle bakalım, tamam.
Good job.
Açıldı. Gidelim.
But uh, I didn't do much. The water reacted.
Gizli tünel labirent dedikleri burası aramış. Biz de burada ne arıyoruz onun hakkında hiçbir fikrim yok.
I'll be fine.
Şöyle tekrar açalım.
Of course. Dark Jaidi was right. This is no ordinary mountain. Be on your guard.
Şu W'yu açalım.
I don't sound like that.
Şuraya da alalım.
Don't worry. I'm almost sober. Just point me in the general direction.
Bunu kesince de içinden bir şeyler çıkıyor ya.
We are the
O level aldılar, güzel.
Chance favors the bold.
Büyüye verelim.
Light of dawn be with you.
Tempot yoktu değil mi orada?
Stand tall. Every night will falter.
Evet ya. Ya bu şeyler yalnız zor ölüyor ya. O bir tık beni şey yaptı.
I'll help where I can.
Şimdi burada da şuraya basacağız.
Clean.
Gel bakalım ışından. Şöyle gel.
We are the beacon.
Böyle.
Lawful good, not lawful.
The enemy is upon us.
Ya abicim şuradan çıkma işte ya.
On occasion, sunshine don't falter.
Huh?
Ölmez herhalde değil mi? Ölür mü? Ölmez ya.
I really fear no darkness.
Hero of Darkness geldi zaten.
Got it. I will do as asked.
Şuraya dön.
The shadows are my ally.
Abi onun da canı azalıyor ya.
You see me.
Çabuk kesin.
Light of dawn be with you.
Gerçi orası zaten şeydi değil mi? Gel geçin şuraya bakayım.
Stand tall. Every night don't
Al canı. Peki niye dalmıyor? Abi bunu sevmiyorum işte. Adamlar yanında çatışıyor.
Winding road calls.
Bizimkisi tutuyor, dalmıyor. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ölüyor değil mi? Ha şu vuruyormuş.
What's on your mind?
Şöyle gelin bakayım.
You look like you have a plan.
Dark times kindle fierce hope.
Kimde can vardı? Bizde de can yok ki be.
Don't worry. I'm almost sober. We are the beacon. Light of dawn be with you.
Bunları bir yapalım. Şunları iki yapalım. Yürüyün.
Redemption awaits.
Say Count on me.
Stand tall.
Tabii can bas.
May Lady Luck smile upon you.
What strange threads fate weaves.
Şöyle gel. Abi bak işte tıklıyorum gelmiyor, ben buna ayar alıyorum ya. Tamam.
We are the beacon. Light of dawn be with you. Don't falter.
Need someone tracked.
yirmi beş daha fazla yemeği çaldık. Okey.
It's lawful.
Gelin bakalım.
Let me go ahead. We had to clear a few traps and there could be more.
Hiç onları kesmekle şuradakileri kesmekle uğraşmayacağım. Zaten kesici bir şey de vermiyor.
Like that one.
Understood. I stand against the darkness. Dark times kindle. Don't falter.
Whatever.
Neyse ki bunların içinden bir şey çıkmıyor ya. Her birinden bazen çıkıyor. on beş yirmi tane oluyor ha. Nerede herhalde ya da şuradaydı.
Light of dawn be with you.
Şimdi burada
Stand tall. Every night will end.
şu açılmış. Neler var? Iron Skin.
The sun guides us.
Şu alsın. Haydır belki bakalım.
Of course.
Çek. Tamam dur onu hallederiz de.
Dark times kindle fierce hope.
yedi saniyede görünmez oluyor. Rune of Haste.
The shadows are my ally. Consider it done.
Şunu basıp şunu al.
We are the beacon.
Herkesin şey bunun yokmuş. Dur al.
Light of dawn be with you.
Şimdi burada ne yapıyorduk? Ha şu ve şu.
Now you see me.
Stand tall. Every night will end.
Çıkın ha.
Dark times kindle fierce hope.
Bak yine ben.
Not that I'm complaining about free treasure, but...
Burada çıkalım. Şuralara iki kişi koymam gerekiyor.
Aye, it's just there. Doesn't seem right.
Ve açıldı.
Can't you two just appreciate some good luck?
Burada monolit geliyor. Monoliti kesmemiz gerekiyor. Şunları öldürürsek tabii bir de.
I am here, but where is my place?
Abi bak anlamıyorum. Bak gidiyor oraya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakar mısın? Bak böyle buga giriyorlar.
Give me a moment.
Need someone tracked. Steady, not yet.
Stay away from the bee. You look like you have a plan.
Vallahi çıldırtacak ya bu eurolar beni.
Light of dawn be with you. Don't falter.
I'll help where I can.
Sıkıntı yok. Hasarı şey tanklar da.
It's gathering power. Get away from it!
The signs are clear.
Hadi yüzde yirmi.
Redemption.
Stand tall. Every night will end.
Too bad. If this was what our good Lord is looking for.
Güzel. Salamander.
He wouldn't risk so much just for a weapon.
Taş kötü.
Maybe you give him too much credit, sister.
Jaidi Rupa has many flaws, but short-sightedness isn't one of them.
Bunu al. Aynen. Bu.
Decent plan.
Tamam, bu şekilde hadi gidelim.
Dark times kindle fierce hope.
Şuraya şunu.
Orders.
Şuraya da şunu koyalım. Normalde buraya on beşinci dakikada falan gelmiştim. Burada sekiz oldu bak. Yarı yarıya şey yaptık. Ezberleyince. Çünkü şuralarda vakit kaybetmedim.
Light of dawn be with you.
Tamam, şuradan çıktık. Ana yere geri döndük. Sen şuraya gel.
Ah, the winding road calls.
Sen de şuraya gel. Şimdi şuraya toplanın.
Stand tall. Every night will end.
iki üç adım sonra final boss zaten.
Dark times kindle fierce.
Final boss'u birazcık sıkıntılı. Cam fulleyip falan geri geliyor. Biraz yoruyor. Onun harici herhangi bir sıkıntı olmuyor, onu da söyleyeyim. Bu arada ben çok alt tapatıyorum ya.
It's lawful good, not lawful nice.
Basıyor yanlışlıkla. Burada görünmezler var. Görünmezlerle savaşacağız.
I will do as asked.
Neredeydik burada mıydı?
Understood.
Şey görmemek iyi oluyor ya. Hani aynı adam olmuyor ya. Bir öncekinde ne oluyor abi?
Sun guides us.
Işıklar gidip geliyor.
Of course. We are the beacon. Don't falter.
The shadows are my ally.
Bunlar skill'ler ne oluyor?
Light of dawn be with you.
You shouldn't have played with fire.
Senin şey?
Whatever comes, I'm ready.
Heh.
I'll be where I'm needed.
Ay deme, orada bir şey yok. Şunlarla çatışacağız.
Fight for a new dawn.
Yıkın abi, kırın abi. Bunlar sütun atıyor bu taşlar. Yakınına girince belli bir süre şey olunca.
You need someone tracked.
Şuraya koyalım.
Steady. Not yet.
Atamadım. Heh.
Stand tall. Every night will end.
The enemy's upon us.
You find redemption.
Bu da bitti. Sende ne var? Pot varmış.
Stand against the darkness.
Peki.
I will do don't falter.
Tabii kırın.
Redemption awaits.
Şurası mıydı? Aynen bura olması gerekiyor. Final boss'u var burada da.
Understood.
Whatever comes, I'm ready.
Dark times kindle fierce hope. We are the beacon.
Hadi bakalım, final boss'una geldik. Son oda.
Careful.
Karanlık.
The cave is not as empty as it seems.
Mağara boş değil. İlyas.
Filliard, stay close to me.
Yakınımda dur.
I love it when you're ominous, Stubbles.
Taştan bir şey var aynen. Gözmöz. Bu gidip cam fulleyip geliyor diye biliyorum ya.
Clean and call me a no.
Falan patlatıyor, sağlam boss.
That's an unseen wonder
Thought there was only one.
Thought so too.
Now you see me.
Orders.
Don't worry.
Where is it?
Unveil it, Tilliard.
Spread out. It's hiding in the shadows.
Can fullleyip geliyor.
May Lady Luck smile upon you.
Everything is connected.
Şuraya çıkalım. Şu tankı hatta.
Brighter than the sun.
You look like you have a plan.
Şunu bas. Sende ne var? Şunu bas.
Light of dawn be with you. Don't falter.
Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Through the shadows.
Şunu at.
Stand tall.
Başka atacak neyimiz var? Bunu attık.
Say please.
Dark times kindle fierce hope.
The shadows.
Tık geri gelin siz.
I'll be where I
Aa, bunun canı çok azalmış. Gitsin şöyle.
We are the
Evet abi, gelebilir misin artık?
Orders.
Bir de taşımacı açık oldu halde böyle ha.
Light of dawn be with you.
Böyle.
What's on your mind?
İleri atsın.
Oh God.
Sen at abi.
Give me a moment.
Dur mu atıyor, ben mi yanlış gördüm?
Stand tall. Every night. Don't falter.
Don't get
Bu niye vurmuyor?
Dark times kindle fierce hope.
Hadi abi öldü.
Hey, We vanquished a demigod.
Gür. Oğlum devam ediyor. Final boss'u değilmiş bu.
I felt the presence of the Wanderer. That thing was nothing like it.
Maybe just a powerful undead. A restless shadow.
I don't know. It felt just empty.
Delta bu girsin.
Hate or confusion.
Bastığın zaman üç saniyede görünmez. Tamam.
Curiously, this seems to be the case with almost
Bot neymiş? yüz yirmi saniye, on saniyede yüz yirmi can yeniliyor. Tamam, güzel.
Let's move on.
Tamam hadi gidelim.
Place gives me the shivers.
Daha bitmedi ya. Bir boss daha varmış. Ben buraya final sanıyordum abi. Burada öldüm ben.
Chance
O değilmiş işte.
We are the beacon.
Açın kapıyı bakayım. Ayağımı kurtarabilir miyim aşağıdan? Heh.
I am here, but where is my place?
Another veiled passage.
Another secret to unlock.
Gizli yol. Aynen gizli yolmuş burası. Onu bulduk. Parti hayatta kalmalı.
I will do as
The mountain's not as dead as it seemed.
Üçüncü
Hard to say if this is coincidence or if this place is testing us again.
Bura neymiş lan böyle?
I could reach the other side. See if there's something helpful.
Or we could just appreciate a genuine lava stream's compelling beauty for a moment.
Oi, Shen, throw a fireball when I'm back.
Gotcha!
Give me a moment. Give me a moment. I like it.
E burayı kır. Aa yapma.
Count on me.
Ha şunu devireceğiz tamam işte.
Don't worry. I'm almost sober.
Ora patladı, kütük düştü, güzel. Tamam.
Nice.
Tamam.
Nice.
Stand tall.
Hadi geçin karşıya.
Every night will end.
Bakın nice.
Redemption awaits.
Şimdi haritanın yüzde yetmiş tamam. Çok az bir kısım kaldı fakat yukarıdan mı gitsek soldan mı gitsek? Buraları hiç bilmiyorum işte.
I'll be where I'm needed.
Şurada ooo bir dakika, burada uğurlar var.
Of course. The sun guides us.
Orada bir şey yok. Şurada loot var en baba.
I will do as asked.
Loot sonra toplarız ya.
This one is different.
Can you open it?
I will try, but it's very intricate. Mm-hmm.
Brighter than the sun.
Evet, son oda olabilir mi? Bu şey değil mi ya?
Wow.
Yok et diyor.
Look at this.
Bu şeyde ya, modda vardı ya oyunun. Karşıya gönderirsen kaybediyordun.
Where? Behind that pile of garbage.
This could be what we are looking for.
Shen's right, though. It seems broken.
Kırık diyor, kırılmış yani, ayağı kırılmış.
Rune?
Yes, uh, I will have a closer look.
Çok da hareket hareket edeceğiz şimdi ya. Başımıza bela gibi. O monolith
Oh, really? Bronze two times in a row.
I didn't do anything.
And better do something now.
yapmadım diyor. Oha, bosslardan mı? Shadow mu? Ha normaliymiş lan. Aradığımız şey bu muydu?
Can you fix it? Control it somehow.
Are you insane?
Ha tamir ediyor, okey.
Glass houses, Shen.
Bir tamir ediyor. Oğlum.
You're the finest rune master I know. If anyone can do it, it's you. Dark times kindle don't falter. Fear no darkness.
Tamir ederken koruyacağız, okey.
Redemption awaits.
Kırıldı kırıldı.
We are the beacon.
Şu.
Whatever.
O nasıl bir geliş ya?
You look like you have a plan. Say please.
otuza geldi, güzel. Birazcık hızlı olun ama ya.
The
Şuralardan da bir yerlere gidiliyor bu arada. Bunu söyleyeyim.
It's... It's not broken. It's Dormant.
How do you know it won't turn against us?
Because I think it's meant to serve.
Don't falter. Fight for a new dawn.
Çok can sıkıcılar.
Light of dawn be with you. Fear no darkness. I need to focus for a moment.
Koruyalım da.
Oh, God. Give me a moment.
Stand tall. Every night will end.
Normal Shadow'muş.
Don't falter.
Don't get burned. Don't worry. I'm on.
Fear no darkness.
Whatever comes, I'm ready.
yüzde altmış üç.
Still no.
Bunları sabitle.
The shadows are my ally.
It's just too much. Too hard to unravel. Wait, that's it. Oh, this should help.
Çok zor falan diyor.
Keep it up.
Yardım edin diyor.
Wish you could see it.
Aha. Zenci falan genişledi.
It is.
Focus, Brun.
Huh? Aye?
Fear no darkness.
Whatever comes, I'm ready.
Dark times kindle fierce hope. Don't falter.
Tam bastık, güzel.
You look like you have a plan.
Brighter than the sun.
Huh? Aye?
We are the beacon.
Lan lan W aç. Heh, son saniye açtık ya.
Fear no darkness. I need to focus.
Gather around me now.
Biliyordum.
Brother in arms has fallen.
Abi şey yaptım ama kurtardım. Bir de bu. Abi ama kurtardık ya. Bitti amaç. Güzel bir şeymiş lan o. Ya bitti işte şey. Ama kaybettik, kazandık mı tam bilmiyorum. Tıklayamıyorum şu an. O şey güzelmiş bu arada, beğendim.
Ah! Yes! You are amazing!
E S C de çıkmıyor. Çok ilginç bir şey yaptık.
I, I'm not even sure what I did.
You saved us. Nothing less.
O tabi bir sadiseyle mi ne şey yaptık.
With a sodding weird old construct.
Bence geçti saydın. Saysın.
Lord Rupah will be delighted.
Yin and I will report to him. We'll be back as fast as we can.
Abi yendik bence ya.
Admit it. You got lucky.
<laughs> Luck? No. This was fate.
Abi Defeat'i Victory'ye çevirsek.
Magnificent.
Ha bar bırak Magnificent'ı da bölümü geçelim ya.
Would you kindly explain what it is?
Bir daha tekrar oynamam abi ben bölümü ya.
Valuable answers are born of good questions. For example, what kind of war actually shattered the Shattered South? I found traces of the Empire wars.
Dayı da hala kuzeydeki savaşı kazanmak derdinde. Biz de bölümü geçmek derdindeyiz.
The ruins are everywhere if you have the eye to look for them.
Tıklayamıyorum.
We stand upon one of their seats of power.
Tıklayamıyorum.
I don't know what we have found. I only knew it was here. I will leave the rest to Master Stoneweaver and the Hammersong.
A weapon, after all? We want to rewrite history, not repeat it.
It holds secrets. Many secrets.
Çok gizli, çok.
Killian, this could change everything.
Her şeyi değiştirebilir diyor.
I only had a small glimpse, but this is no mere war golem.
Is it sentient?
I don't think so. I felt no will or want, just offers.
Hayır, L'ye mi? Aha, L'ye basıp geçebiliyormuşuz lan. Geçtik sayısın. Abi gene geldi ya. Bir renç ben, ben buraya geçerim millet. De saçmaydı yani, kazandık sayısı yani. O kadar şeyi gösterdik, kazandık, var bitiyorsa orada bitseydi, o kadar sinematiği izlemeseydik. beşinci bölüme devam ederiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölüme görüşmek üzere.